bir bir iki bin on yedi tarihinden itibaren yüzde on sekiz ücret zammı.
Talepler gerçekten güzel, hoş talepler. Ama yapılabilir mi? Hep beraber bakacağız.
Yaklaşık yüz elli yedi bin işçinin gözü kulağı bu pazarlıkta. Kamuda çalışan işçiler için toplu sözleşme süreci başladı. Öncelikle Türk İş taleplerini Çalışma Bakanı'na sundu.
İkinci yıl ücret zammı otuz bir on iki iki bin on yedi tarihinden iş yerinde çalışan işçi ücretleri iki bin on yedi yılında gerçekleşen enflasyon oranına dört puan ilave ederek ücret zammı yapılır.
Türk İş ayrıca brüt maaşı iki bin iki yüz lira altında olanlara dört yüz, iki bin iki yüz iki bin iki yüz elli arasında olanlara iki yüz, iki bin iki yüz elli iki bin sekiz yüz elli arasında olanlara ise yüz lira iyileştirme zammı istedi. Denge ödeneğinin bin liraya çıkarılması, ilk yıl için dört yüz lira sosyal yardım, dört yüz lira giyim yardımı ve on beş lira yemek parası da talepler arasındaydı.
Dedemden azami ise çarpı iki üç ile çarpın, öyle talep edin diyeceğim.
Sadece Türk İş değil, Hak İş de kendisine üye işçiler için kısa zamanda talepleri bakana sunacak. Gözlerin çevrildiği bir diğer başlıksa kıdem tazminatı. Çalışma Bakanı konunun yakında yeniden raftan ineceği mesajını verdi.
Önümüzdeki günlerde ekonomik koordinasyonla temel prensiplerimizi, dayanaklarımızı tespit edip ondan sonra da paydaşlarımızla masanın etrafında toplanmaya başlayacağız.